Değerli misafirlerimiz, Kızılay Kan Merkezi tarafından sahnenin arkasında kan alımları başlamıştır. Böylesi güzel bir günde, böylesi anlamlı bir hayra katkıda bulunmak isteyenlere duyurulur. Programımız 12.30'da başlayacak. Bir 15 dakika sonra programımıza başlayacağız. Ak bulutlar akar bu öğle vakti. Dumanı göklerin gizinden gelir. Sırrına erilmez ılıcak suyun, büyüsü sarıca kızından gelir. Ulu dağlar süsü kayını çamı ardıcı, Domaniç dağının yazından gelir. Dikili kayada Osman Bey durur, asalet azamet yüzünden gelir. Hayme ana anaların güzeli, güzellik doğruluk özünden gelir. Beşik çamlarında oğullar büyür, mızıklamaların ağızlarından gelir. Ebe çamlığında doğan bebekler, Ertuğrul Gazi'nin izinden gelir. Selim Ata birliğe kardeşliğe çağırır, davete icabı Hıdrellezinden gelir. Çukurca'dan, Ilıcaksu'dan, Muratlı'dan, Domaniç'ten, çevre köy ve ilçelerden gelen kıymetli misafirlerimiz. Birlik, beraberlik, kardeşlik, bolluk, bereket günü olan Hıdrellez günü şenliklerine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepimizin bildiği gibi 6 Mayıs, muhtaçlara yardım eden, açları doyuran, hastaları iyi eden, bolluk ve bereket getiren, zulüm görenlere elini uzatan Hızır ile hayvanların koruyucusu, denizlerde başı dara düşenlerin yardımcısı İlyas'ın yeryüzünde buluşma günü olarak kabul edilir. Ve bu güzel gün yüzyıllardır bütün Türk coğrafyasında, Anadolu'muzda, ilimizde, ilçemizde, beldemizde bir bayram havası ve mutluluğu içinde kutlanmaktadır. Bizim bilmediğimiz zamanlardan beri, belki de asırlardır köyümüzde ve özellikle burada Selim Dede'de Hıdrellez kutlanıyor. Lakin bu yılla beraber 3 yıldır kısa adı SESEDER olan Selim Dede ve Sarıkızı Koruma ve Güzelleştirme Derneği'nin çalışmalarıyla daha kapsamlı, daha düzenli ve bir başka güzel kutlanıyor. Bu anlamlı kutlu günün güzelliğini bugün yine SESADER'in çalışmaları ve katkılarıyla en güzel şekilde yaşayacağız inşallah.